Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhabalar herkese. Geçtiğimiz haftaki yayında piyasalarda volatilite ihtimallerinin arttığını ve bu nedenle de mecburi şekilde, yani getiri yaratabilmek adına kendi risk toleranslarının üstünde risk taşıyan yatırımcılarımızın bir miktar artık bu riskleri kendi risk seviyelerine yakınsatmaya çalışması gerektiğine ilişkin öneride bulunmuştuk. İşte bahsettiğimiz volatilite de bu şekilde bir adeta testere etkisiyle görülen endekslerde bir volatilite. Şüphesiz aslında burada faiz ve enflasyon paradigmasında bir değişiklik olmadığı müddetçe, yani heterodoks para politikası diye bahsi geçen bu politikada bir farklılaşma görmediğimiz müddetçe endekslerdeki teknik görünümün yukarı yönlü görünmeye devam edeceğini düşünüyoruz. Bunda bir değişiklik yok görüşümüzde. Ancak volatilite iki bin yirmi ikiden daha yüksek şekilde, seçime kadar daha yüksek şekilde görülmeye devam edecektir diye de tahmin ediyoruz. Bu nedenle bu volatiliteden endişe eden, rahatsızlık duyan yatırımcılarımız da artık kendi risk toleranslarına biraz daha uygun yatırım fonlarına geçiş yapmalı. Burada bir yöntem, geçen haftada bahsettiğim gibi fon sepeti fonları, değişken fonlar kullanmak bir seçenek. Bir diğer seçenek de mevcuttaki hisse senedi fonlarını bir miktar azaltarak belki altın ya da kıymetli madenler gibi fon gruplarında bir çeşitlendirmeye gitmek. Buna yabancı hisse senedi fonları da eklenebilir. Ama dediğim gibi bu tamamıyla yatırımcının kendi risk toleransına göre şekil vermesi gereken bir süreç. Bu hafta da bu önerimizi destekleyecek şekilde bir fon önerisinde bulunacağız. Burada Oyak Portföy'ün kıymetli madenler fon sepeti fonu O T J bu alanda dikkate değer bir fon. Yani siz normalde yerli hisse senedi taşıyorsunuz. Hatta belki yabancı hisse senedi de taşıyorsunuz. Bu minvalde bir de kıymetli madenlerle portföyünüzü çeşitlendirmek istediğinizde kullanılabilecek, dikkat çeken, ilgi çekici bir fon. Ne var bu fonun içerisinde? Bir kere kıstas olarak kendisine yüzde otuz beş Bloomberg altın, yüzde otuz beş Bloomberg gümüş, yüzde on platinyum ve yüzde on da paladyumu seçmiş. Böyle çeşitlendirilmiş bir kıymetli madenler fon sepeti fonu olarak güzel bir çeşitlendirme sunuyor. Çeşitlendirme imkanı veriyor bize. E, yönetim ücreti olarak da makul. Seçimlerini de yurt dışından güzel E T F'ler seçerek yapıyor. Fonlar, bazı gene kıymetli madenlere ilişkin fonlar taşıyor. Bu anlamda bu fonu alarak portföyü çeşitlendirmeniz, portföyde varlık çeşitlendirmenizi belki biraz daha optimal hale getirmeniz mümkün olabilir. Bir diğer husus da geçen haftaki yayınımızdan sonra aşağıya bazı sorular gelmiş, bazı fonlar sorulmuş. Onlara da kısaca değinmek isteriz. İlk fon T C'de. T C'de dikkat çeken bir değişken fon. Burada daha aktif bir yönetim vaat ediliyor.
Ancak tabii burada risk grubu olarak oldukça yüksek bir risk grubuyla işlem görüyor. altı yedi ile çalışan bir fon. Aralık ayı dün itibariyle, dün akşam itibariyle yayınlanan Aralık ayı fon dağılımına göre de yüzde seksene yakınsayan bir hisse, yerli hisse taşıdığını görüyoruz. Ama V I O P'ta işte long ve short pozisyonlar da açabiliyor. Bunları da varlık dağılımı içerisinde takip edebiliyoruz. Ancak burada kategorik olarak bir itiraz edecek olursam, ama tabii sadece kategorik olarak hani yüzde seksen hisse senedine yakınsayan bir değişken fon yerine hisse fonu taşınabilir. Çünkü burada vergi var yüzde on. Hisse senedi fonunda vergi yok. Sadece böyle bir kategorik olarak itiraz edebilirim. Yani riski ben çeşitlendiririm ve burada düşürürüm diyen yatırımcılar için şu sıra pek uygun olmayabilir. Yani burada yüzde seksene yakınsayan bir hisse taşıdığınızda o riski bir kere cebinize koymuş oluyorsunuz. Bir diğer fon gene Tacirler Portföy'ün T K F hisse senedi fonu. Burada da Aralık ayı portföy dağılımına baktığımız zaman dengeli, dağınık bir portföy yönetildiğini görüyoruz. Burada da T C D ile arasında bazı hisse senetleri ortak ama stratejilerinin farklı olduğu çok açık. E, bazı hisse senetleri de benzerlik gösteriyor taşıdığı hisse senetleri. Mesela ismen ki fon içinde ortak bir hisse senedi iken işte Karel hisse senedini T C D fonu tercih etmiş görünüyor gibi böyle bazı farklılıklar var. Bir diğer fon sorusu da S V B Strateji Portföy'ün değişken fonu. Bu fonda değişken nitelikte ancak baktığımızda bunda da yüzde yetmişe varan bir yerli hisse senedi taşındığını görüyoruz. Dediğim gibi az önceki kategorik çekincem bu fon içinde geçerli. Yani vergi anlamında belki yüzde yetmiş oranında yerli hisse senedi taşıyan bir fon alacaksak belki bu anlamda da hisse senedi fonunu tercih edebiliriz diye belirteyim. Hepinize iyi haftalar ve bol kazançlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.